Kendimi anlatabilmek için ben hep şöyle derim. Ben bir konseptual artistim. Hazırlıksız yakalandım. Ben de herkes gibi. Bunu ilk kez sizinle paylaşıyorum. Çok fazla bilim meraklısı olan bir adam olarak söylüyorum. Çin'de başlar başlamaz ben şunu kendi kendime söyledim. Ne kadar aciz olduğumuzu bir kere daha daha çıplak, biraz daha sert bir tokat olarak onu anladım. Bostanlara, kırlara, güzel yerlere gezerken İçinde lale yoksa, hiçbir anlamı yoktur. E, teşekkür ediyoruz öncelikle. E, sizden şey rica edeceğim, yani çok kısa böyle birkaç cümlede e, kimdir e, Reza Hamidat evet, onu e, bize bir ifade eder misiniz? Tabii, e, ben İran doğumluyum. 45, 46 yaşındayım aslında. 2003'ün başından itibaren Türkiye'deyim. Burada evlendim. Ve burada yaşıyorum artık. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Bir oğlum var, küçük bir oğlum var. Sinemayla uğraşıyorum. Grafik bölümünden mezunum. Yüksek lisans, Tahran Güzel Sanatlar'da. Onun dışında minyatür eğitimi, resim eğitimi olsun, ilustrasyon teknikleri eğitimi veya işte hani sinema, sanat yönetmenlik veya benzeri şeyler zaman zaman farklı çalışmalarda yapıyorum. İç mimarlık yapıyorum, tasarım yapıyorum. Aslında hani kendimi anlatabilmek için ben hep şöyle derim, ben bir konseptual artistim. Konseptual artist Türkiye'de hani çok bilinen bir şey değil ama dünyada çok bilinen bir şey açıkçası. Ben konsept tasarlıyorum. Tasarladığım konsepti de uyguluyorum ekibimle, kendimle beraber. Bu sinema olabilir, yani sıfırdan, hikayesinden sonuna kadar, çizimine kadar. E, bu bir resim olabilir, e, bu bir mimari proje olabilir, her şey olabilir. E, böyle bir e, mesleğim var. Yani Türkiye'de çok tanınmış olmasa da e, dünyada böyle tanınıyor. Tanımlaması bu yani. Evet, e, sizi tabii e, eğitimlerinizden de biliyoruz. E, aynı zamanda minyatür eğitimleri de veriyorsunuz özel olarak resim eğitimleri veriyorsunuz. Bu pandemi dolayısıyla bütün dünyada değişik bir yola girdi sanat dünyası da aynı şekilde. Bu değişen şartlarda da sizden farklı bir yaratıcı bir çözüm geldi sanki. İnternette kendi kişisel sayfanızda daha böyle kısa, daha temel şeyleri de olabilecek. E, resim eğitimleri paylaşıyorsunuz. işte e, onlara şiirler ekliyorsunuz vesaire. Bu iş fikirler e, fikir ne, nasıl ortaya çıktı? Bu durum sizi zorladı muhakkak bunu ama o konudan başlasak neler söylersiniz? Yani e, biz hani hep e, ne derler? Bilim kurgu filmlerinde hep böyle şeyler görüyoruz. İşte hani bir parazit geliyor bir şey geliyor dünyada işte bir pandemi oluşacak vesaire vesaire. Ben de herkes gibi her dünya vatandaşı gibi ben de hiç böyle bir şey beklemiyordum tabii hayatımda. 21. yüzyılda bekliyordum açıkçası hani okur yazar biri olarak yani hani eğer tırnak içerisinde entelektüel diyebileceğimiz biraz daha bilimin içerisinde olan insanlar olarak bekliyordum bu kaderini beklemiyordum. Yani insanın modern dünyanın ee, çağdaş asrın bu kadar çaresiz kalmasını beklemiyordum. E tabi biraz e, hazırlıksız yakalandım, ben de herkes gibi. Ve evde tabi bir sanatçı olarak neler yapabilirim diye onu düşündüm. Ee, i̇şin ilginç tarafı ben bu olaylar patlamadan önce işten de çıkmıştım. Yani yeni bir iş arayışında da girmiştim. Dolayısıyla hepten işsiz ve evde olduğum için hadi bakalım şimdi ne yapabiliriz diye. YouTube kanalımı da daha önce zaten oluşturmuştum ama yoğunluktan dolayı hiç faaliyet de geçirmemiştim açıkçası. Bir iki ufak tefek şeyler vardı e ve isteniyordu da hani böyle bir şey yapın hocam niye? Şöyle ben İstanbul'da eğitim veriyorum veya arkadaşlarla buluşabiliyorum ama Ankara'da, İzmir'de ta Erzurum'dan birçok yerden sağ olsunlar sosyal medyadan ulaşıyorlardı ve hani biz nasıl istifade edebiliriz diyorlardı. Bir de açıkçası Salih Bey şöyle bir şey hissettim. Ben de herkes gibi tedirgin oldum. Çünkü çaresi olmayan, en azından henüz çaresi olmayan tam olarak bir virüs, bir pandemi. Ve bu insanları iyice gerdi. Şimdi sanat güzellik demektir, sanat rahatlık demektir. Düşündüm de acaba hem çalışırken kendi zihnimden, kendi çevremden bu negatif enerjiyi acaba nasıl uzaklaştırabilirim? Peki ben bunu yaşarken acaba bunu paylaşabilir miyim? Ee, diğer arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla acaba bir faydası olur mu diye düşündüm. Çünkü herkese diyoruz ki evde kal. İyi de evde kalsın da ne yapsın? Bir bahane verelim insanlara ki evde kalsınlar. Belki dedim ki bu konuda belki hani bir vatandaş olarak benim bir faydam olur. Sizin e, sanat camiasının çeşitli disiplinlerde kendinizin de ilgilendiği için e, bir çevreniz var. Bu çevreyle kolektif içerikler üretmek gibi böyle projeler hiç konuşuldu mu? Böyle işler planlandı mı? Sizin kafanızda böyle bir şey var mı hiç? Oradan bir haber var mı bize verebileceğiniz? Yeni yeni oluşuyor. Çok yeni oluşuyor. Yani inanın bu videolar yüklendikçe ben de öğreniyorum. Yani sosyal medyada çok tembelim. Bu konularda onu söyleyeyim. Sosyal medyada gerçekten çok tembelim. Yıllardır benim meslektaşlarım neler yapıyorlar neler binlerce takipçileri vardır orada oralardan para kazananlar da var o hiç benim aklıma gelmemişti bugüne kadar çünkü hep sahada olan bir adamım ben özellikle sinema yaptığımda hep sahada hep kamera arkasında tabi ee, tabii çevre çok geniş yani benim çevremde edebiyatçı var tiyatrocu var müzisyen çok var ee, sinemacı zaten hani oyuncusundan e, yönetmenine kadar yapımcısına kadar ee, öbür taraftan da e, klasik sanatlar camiası olsun, resim camiası olsun, e, çok mutluyum bu anlamda geniş. Fakat ilk kez sosyal medya mecrasıyla insanlara ulaşmam e, bana da bir şeyler öğretiyor. Yani o videoların altında gelen yorumlar oluşuyor. Bir şey daha var, e, yani şeylerini yeni aldım, malzemeleri daha çıkamadığım için e, sipariş ettik, daha henüz yeni geldi. heykel heykel dersleri vereceğim. Şöyle ki mesela arkamda gördüğünüz bu hani çizimleri, bu portreleri portrenin videosunu zaten görüyorlar. Şimdi Sadi Şirazi'nin mesela şu Sadi Şirazi'nin portresini gördüler Sadi Şirazi'nin şiiriyle beraber. Sadi Şirazi'nin başka şiiriyle şimdi ben Sadi Şirazi'nin büstünü yapacağım. Hafız az fâr mekon ki ger şe'rin âşt hiç hoşdel ne pesendet ki tu mahzun Aynı zamanda büstünü de görmüş olurlar. Şimdi çizim yapıp çizimle beraber o çizimden yola çıkarak büst nasıl yapılır, heykel nasıl yapılır, bütün ince detaylarıyla bir de öyle videolar ekleyeceğim. Ee, yani ben kendi zamanımı değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi size bir haber vereyim. Ee, bunu ilk kez sizinle paylaşıyorum. Bu zaman zarfı içerisinde birçok arkadaşımızla biz tabii konuşuyoruz. Ne yaparız, ne ederiz? Elbette bitecek. Cumhurbaşkanımız da bu sabah dediği gibi elbette Alman izniyle yeneceğiz. E, ve bir şekilde feraha çıkacağız. E, ama şu an evlerde birçok yerde benim tarihçi arkadaşlarım, edebiyatçı arkadaşlarım, sinemacı arkadaşlarım e, büyük işler yapıyorlar. E, ben de bir sürü eser üretiyorum. E, şöyle bir karar geliştirdik. Bu pandemi bittikten sonra e, karantina notları diye biz büyük bir sergi açacağız ve e, birçok arkadaşımız e, sanatçımızı da dahil edeceğiz inşallah büyük bir kültür merkezinde İstanbul'da gerekirse diğer şehirlere de götüreceğiz onu e, en ufak e, yani hakikaten küçük bir not kağıdında biri bile bir arkadaşımız bir şiir yazdıysa orayı paylaşacağız bu koyduğumuz videolardan. Benim, sanatçı arkadaşlarım, tarihçi arkadaşlarımız orada gösteriler yapacağız. Bu e, bu kötü günleri hatırlatmak anlamında değil. Bilakis bu kötü günlerde ne kadar üretken olabileceğimizi göstermek açısından bunu yapacağız inşallah. Böyle bir şey gelişti. Dün kararlaştırıldık. E, şimdi mekanı üzerine çalışıyoruz ve konuşuyoruz nerede olsun, kaç tane eser olsun. Çünkü sonuçta ne, ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Kaç tane eser üreteceğimizi de bilmiyoruz. Ben her gün en az bir iki tane bir şeyler çiziyorum kendimce. Şimdi heykeller de devreye girecek vesaire. İşte böyle de bir şey var. Bu haberi de ilk kez siz duymuş olun. Eyvallah. Yani umarım tabii uzamaz ama e, uzarsa da belki bunu dijitale yine toplu bir şekilde böyle e, aktarma gibi bir şey e, e, evrilebilir belki. Korona sonrası dünya ve sanat dünyası, sanatsal üretim burada bir farklılık olacak gibi bir durum öngörüyorsunuz. Ee, sizin ee, ee, yani hayal ettiğiniz şey ne olacak acaba? Yani nasıl bir şey olacak? Ee, i̇kinci bir haber vereyim. Cevabımı öyle vereyim size. Ee, bu olaylar başladığı andan itibaren, Çin'de başladığı andan itibaren, daha Türkiye'de hiçbir şey yokken hani ee, hani değerler ya böyle entelektüel takınarak hani ben çok belgesel seyrediyorum diye biraz o havalara girmiş olarak söyleyeyim. Ee, evet çok fazla gerçekten belgesel meraklısı olan çok fazla hani, bilim meraklısı olan bir adam olarak söylüyorum. Çin'den başlar başlamaz ben şunu kendi kendime söyledim. Bu bize gelecek, bizi de vuracak, bütün dünyayı da vuracak. Bu çok net ve artık dünya değişecek. Ee, hep de söylüyordum biraz felaket tellalı gibi çevre bana bakıyordu ama öyle değil. Gördük artık, yaşıyoruz. Şimdi sonrası için de şunu söyleyeyim. Ne psikolojimiz, ne çocuklarımız, ee, şimdi büyüklerimize bir şey demiyorum. Onlar çünkü çok şey görmüşler. Bugüne kadar geldiler. Tamam bunu da gördük. Deyip bu da geçer yahu deyip geçiyorlar. Biz bir, bir tık daha hani benim yaşımdaki, sizin yaşınızdaki arkadaşlar biraz daha e, muhtemelen Allah izin verirse yaşayacağız ama benim çocuğum 6 yaşında o bu, bu yaşta video kaydedip sosyal medyaya baba koy bu videoyu diyor ve videoda şunu söylüyor. Koronavirüs var, evden çıkmayın, ellerinizi yıkayın, maske takın vesaire vesaire. Bu şu demektir. Ha bu yeni nesil başka bir şeyle tanıştı ve başka bir kavramla artık bu dünyaya devam edecek. Şimdi bunların sanat algısı, iletişim algısı bakın şu an bizim yaptığımız şey iletişim algıları tamamen değişik. Ee, ve biz ya benim gibi özellikle iletişim dünyasında olan, sinema televizyon dünyasında olan, e, eğlence bir nevi dünyasına, entertainment dünyasına yakın olan insanlar yeni içerikler üretmeleri lazım. Vereceğim haber şu: e, Çin'de başlar başlamaz ben bir karakter tasarladım. Karakterin adını size söylemeyeceğim, e, ama bu karakter e, tamamen pandemi üzerine, e, bir bilim adamı, çok kötü bir bilim adamı, biraz hani şu çizgi romanlar gibi bir hava düşünün. Çünkü genç kuşağı kesinlikle yakalamam lazım diye düşündüm. Yani benim kanalıma baksanız bile ben 25 yaşla 55 yaş arasını çok iyi yakalamış gibi gözüküyorum o kanallarda. Ama biraz daha gençleri yakalamak istiyorum. Çünkü artık gelecek onlar. Dolayısıyla biraz o tarafa kaydım. Şimdi bir onun çizimlerini bitirdim. Ee, hikayesi de bitti. Şimdi İngilizce'ye tercüme ediliyor o hikaye. Bir yerlere sunacağız. Başarabilirsen yakında, yani muhtemelen bir yıl sonra bunu bir film gibi veya bir dizi gibi hep beraber seyredeceğiz. Başaramazsam yine de şu haberi şöyle vereyim. Kendi kanalımda, yani YouTube'da veya diğer mecralarımda çizgi roman gibi bunu sunacak bu karakteri. Ve bu karakter aslında şimdi sonra ne olacak dediniz ya, sorunuzun tam cevabı burada. Bu hikaye 20 yıl sonra e, gerçekleşecek. Ben bu hikayeyi iki hafta önce yazdım. Bugün duydum ki Bill Gates bir konuşmasında demiş ki 20 yılda bir bir pandemi yaşayacağız. Şimdi bunları birbirine bağlayın. Anlayın ne demek istediğimi. Benim hikayede de öyle bir hikaye var elimde. Ben de buna inanıyorum. Aynen Bill Gates gibi buna inanıyorum. Biz bundan sonra böyle şeyler çok yaşayacağız. Çünkü çok deforme ettik yaşam biçimimizi, çevremizi, duyarlılığımızı kaybettik. Ve doğa şeyi alacak bizden bir şekilde intikamını alacak bir şekilde aslında intikam almıyor o kendini düzeltmeye çalışıyor yani e, şimdi yarasaları e, maymunları yerinden ederseniz hayvanları yerinden ederseniz Afrika'da giderler mağaralarla yarasalarla iç içe yaşarlar Ebola çıkıyor e, Çin'de e, böcek böcek yemeye başlarsanız şimdi aynı et çarşısında e, kestiğiniz hayvanların içerisinde garip garip hayvanlar da olsa onlar öbür hayvanlara, onlardan da insanlara veya işte hani yüzünüze, yüzünüze işte oranıza, buranıza, elinize sürdüğünüzde o size bulaşır. Niye? Çünkü normal yaşamıyoruz ki artık. Normal yaşamadığınız için dünya diyor madem öyle ben intikamımı alıyorum. Bakın şimdi dünya ne kadar yeşil. Kafanızı çıkarın. bakın gökyüzü ne kadar mavi şu an. Çünkü araba az. Çünkü üretim durdu. Birçok fabrika durdu. Dünyada öyle. Çin'in atmosferi ilk kez bu kadar temiz. Amerika'nın atmosferi ilk kez bu kadar temiz. Dünya nefes alıyor. Evet biz çok dardayız ama biz yaktık. Fakat dünya gerçekten nefes alıyor. Bunu da bence biraz düşünmek lazım. Dolayısıyla sanatçılar duyarlı, inşallah duyarlı diyelim benim gibi insanlar. Biraz bu konuda eğilmememiz lazım. Biraz daha uyarıcı olmamız lazım öyle bir hızla hayatımızı devam ediyorduk ki bir para peşinde, bir şeyler kazanma peşinde, daha iyi satsın, daha öyle olsun, daha daha menfaatçi bir hayat sürdüğümüz için hepimiz birçok şey unuttuk. İnşallah her şerde olduğu gibi hayırlar gibi olan hayırlar gibi daha doğrusu bu şerde de inşallah şerrin büyüklüğü kadar da büyük bir hayır çıkar diye temenni ediyorum. O yönde de ben elimden geleni yapmaya gayret ediyorum açıkçası. Sanatın iyileştirici bir gücü var. Yani yaptığınız işin karşı taraftaki e, yansıması olumlu bir yansıması söz konusu. Özellikle günümüzde insanların artık psikolojik olarak e, belli sınırları zorladığı tartışılıyor birçok bir televizyon kanalında. Belki fark ediyorsunuzdur. Belediyeler telefonla Psikolojik tedavi terapi yöntemlerine yöneliyor. Sanatın bu anlamda iyileştirici gücü olduğu için insanların sanata eğilimi daha fazla ama ulaşımı daha az. Bu anlamda sanatçının yaptığı her şey kıymetli. Sizin de yaptığınız iş kıymetli. Sizin bu konudaki bakışınız nedir? Yani atıyorum canavarlar çizmek yerine. Mevlana'yı çiziyorsunuz, Yunus Emre'yi belki çiziyorsunuz, Sadi Şirazi'yi çiziyorsunuz. Tercihlerinizdeki sebeplere değinebilirsiniz bize bu sanatın iyileştirici gücünü biraz yorumlayabilirsiniz rica etsek. Tabii ki. E, teşekkür ederim. E, ben de sizin gibi inanıyorum. Öyledir gerçekten sanatın güzelliğin yani bir iyileştirici gücü vardır. Çünkü güzellik ortaya koyuyorsunuz. Şimdi birçok güzellik için ben şu an vesile oluyorum. Yani Sadi Şirazi, Fuzuli, Ömer Hayyam, Mevlana, e, Yunus Emre, e, ta yakın zamana kadar Atilla İlhanlar kadar, e, birçok e, çağdaş şairimize kadar, bunlar e, Sezai Karakoç'a kadar, herkese kadar bunlar güzellik yapmışlar. Bu güzellikleri ben şu an sadece vesile olmaya çalışıyorum. Çünkü okuduğum zaman bana iyi geliyor. Ben şunu düşünüyorum sizin gibi. Bana iyi geliyorsa demek ki başkasına da iyi gelebilir. Başta da söyledim, belki maddi olarak çok bir şey yapamam ama elimde bir şey var, bir değer gördüğüm bir şey var, beni mutlu eden, beni rahat eden bir şey vardır. Onu paylaşmaya gayret ediyorum ve umudum şu, inşallah herkese iyi gelir. Görüyorum ki iyi geliyor. Bu da sanatın dediğiniz gibi sizi de dediğinizi teyit ediyor sanatın iyileştirici gücüdür. İnsanların psikolojilerine iyi geliyor. Çünkü güzellikten, aşktan, dostluktan ve muhabbetten bahsediyor. Sadi Şirazi'nin ilk videosunda yani dediğim gibi altında da yazmışım. O şiir şu an Amerika'da Birleşik Milletler'in girişinde Çin'i üzerine çok güzel bir talih yazısıyla duruyor o şiir. Adam 8 asır önce yazmış bu şiiri ve hani bütün insanlar ee, tek vücudun parçaları var. Hepsi tek bir cevherden yaratılmıştır. Biri rahatsız olursa, biri bir derde olursa başkaları mutlaka dertlenir. Ve şayet sen dertlenmiyorsan demek ki insanlıktan hiçbir nasip almamışsın. Bunu 8 asır önce yazmıştır. Şimdi Amerika'da, New York'ta Birleşik Milletler'in kapısında bu vardır. E bu güzellik işte. Yani Demek ki insanlık hiçbir zaman değişmeyecek, Hiç, her zaman birbirimize destek olmamız lazım ki gerçekten biz bize yeteriz. Biz bunu unuttuk. Ee, dedim ya büyük bir şerrin inşallah büyük bir hayrı olur. Belki bu sanatlar o hayra bir vesile olur, biraz daha birbirimize destek oluruz, biraz daha birlikte oluruz. Ee, bu anlamda evet güzel insanları çizmeye çalışıyorum. Şimdi siz Hilal Hanım dediniz Hani kötü canavarlar falan çizmiyorum, çiziyorum açıkçası. Onları da çiziyorum o bahsettiğim hikaye için. Fakat bugünlerde e, onları ortaya koymuyorum çünkü güzellik görelim, e, hoş şeyler görelim diye istiyorum. Onları da inşallah bütün bu olaylar bittikten sonra aşısını ve ilacını bulduktan sonra artık yok diye bugünleri e, hatırla, kötü hatırlamamak adına onları o hikayede inşallah beraber bir yıl sonra göreceğiz. Peki size iyi ne kazandırdı sizce bu? Yani size verdiği ders ne oldu bu pandemi döneminin evde kalma döneminin hani birçok insan düşünmeye kendi içime yönelmeye sebep oldu gibi yorumlar yapıyor sizde de var mı? Ya da atıyorum bazıları da şey diyor arşivimi temizliyorum odalarımı boşaltıyorum hayatımda gereksiz şeyleri temizliyorum sizde de böyle şeylere yol açtı mı? Yani ya bir ders verdi ya bir e, şeye vakit açtı. Var mı böyle bir durum? Ne kadar ders alacağım onu bilemiyorum. Herkesin kapasitesi farklı. İnşallah iyi yönde ders alırım. Ama ben hiçbir şey temizlemedim açıkçası etrafımda. Kendimle biraz baş başa kaldım. Ailemle fazladan vakit geçirmek söz konusu. Tabii ben de herkes gibi yaşlılarımız, büyüklerimiz, anne babam, eşimin büyüklerini büyük merakla takip ediyorum. O stresi ben de yaşıyorum. Ama sanırım şöyle bir şey oldu bende. insan ee, insan olduğumu biraz daha hatırladım. İki ayak üstünde yürüdüğümü, düşünebildiğimi, e, her şeyin para olmadığını. Çünkü bakın çalışmıyoruz. Sadece yiyoruz, içiyoruz bir şekilde. Marketten bir şeyler alıyoruz. Poşetleri kapının önüne bırakıyorlar. Biz onları bir sürü fıs fıs Temizliyoruz, güneşe bırakıyoruz. Ondan sonra içeriye alıyoruz. Bu da garip bir dünya, garip bir yaşam. Hiç beklemediğimiz bir şey. Ee, biraz ee, A biz insanlık ya bu kadar iddiayla küçücük bir virüsle insanlık yok olabiliyor. Ben onu düşünmeye başladım. Ee, ne kadar aciz olduğumuzu bir kere daha daha çıplak, biraz daha sert bir tokat olarak onu e, anladım. Hala onun e, o algının içerisindeyim. İnşallah hep beraber atlatırız ve hep beraber güzel bir yönünde ders alırız. Çok kısa bir şey alabilir miyim sizden dilediğiniz bir kimse? Ee, Tabi tabii ben şuradaki kitaplardan, divanlardan bir şey okuyayım. Mesela Hafız Şirazi'den bir şey okuyayım size isterseniz. Gol biroh yağur <laughs> hoş ne bir Bi bağda bahar hoş ne başar. Tarfe çemenu tavafı bostan bilalı olguzar bilavuli, bilavuli gazalar hoş na Raksidane ser gol, bi suret hazağı hoş na Diyor ki şu an bahardır. Yani az önce konuştuk ya hep beraber olalım, birlikte olalım. Diyor ki bahardır. Ama bu baharın bu güzellikleri, yarımın sevdiğim yanında yokken hiçbir işe yaramaz. Biz hepimiz şimdi evdeyiz ya sevdiklerimiz de özellikle aileler, akrabalar, her biri başka yerlerde. Herkes kendi evinde sonuçta. Ee, diyor ki bu bahar sevdikleriniz, azizleriniz, dostunuz, yarınız yanındayken hiçbir e, anlamı yoktur. Bostanlara, kırlara, güzel yerlere gezerken içinde lale yoksa hiçbir anlamı yoktur. Şu güzel Meltem'le dans eden Selvi ağaçların, güzel ağaçların, dallarının dansı bile eğer yanında bir bülbülün sesi yoksa hiçbir anlamı yoktur. Şu üç beyti şöyle size takdim edeyim. İnşallah günlerimiz hep sevdiklerimizle, güzelliklerle hep beraber olacak.